Hayırdır nereden geliyorsun böyle sabah göründe? Anlatacağım. Gel. Uyumadın mı hiç? Yok. Bunlar öldüren çocuk yüzünden mi? Öyle sayılır. Mercan. Dün gece... ...Barbar'la ben bir karar verdik. Uyuyabilen var mı? Zıpkın sen de dinle. Dün gece Barbar'la ben... İyi. Sabit abi bak. Tek uykusuz kalan biz değilmişiz. Gerçi şimdi niye uykusuz kaldıklarını sorsak söylemezler. Artık kimse bize bir şey anlatmıyor. Abi. Ama Allah'tan Sabit abim arada bir şeyler hatırlıyor da sır kapıları aralanıyor. Mesela dün gece Sabit abi ne hatırlasa beğenirsiniz ya. Barbar sizi tutuklamış. Hem de kelepçeli melepçeli. Sabit abi. Sen ne kadar hatırladın? Siz kelepçeliydiniz. Ali geldi bana sarıldı. Sonra barbar bar geldi. Kimliğini masaya koydu. Bu kadar. Bu kadar mı hatırladın? Başka yok mu? Yok bitti. Bu kadar. Siz çok büyük bir suç mu işlediniz? Bu yüzden mi bizden saklıyorsunuz? Yaşa. Barbar bunu öğrendi. Bu yüzden sizi tutukladı, değil mi? Bana da onun için öğrenince kafa yiyeceksin dedi. Abim. Ya bu cevap versenize ya. Siz benim ailemsiniz ya. Ben size olan güvenimi kaybediyorum. Siz farkında mısınız? Ha? Ben sizden şüphe duyuyorum. Bu ne kadar ağır bir şey biliyor musunuz mu siz? Ya anlatın bunu. Yapmayın bana. Yeter ama lütfen ya. Abi etme. Bak biraz zaman ver. Her şey... Müşteri geldi. Hadi daha masalar hazır değil. Hadi. Yardım edin bana. Ayşe, sen de geç içeride biraz sakinleş ablam olur mu? Hadi hadi sabit koş. Sabit hadi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kolay gelsin kardeşim. Arabayı yıkatacaktık. Tabii siz çay için ben hemen hallederim. Tamamdır. Buyurun şöyle. Çıkış olacak. Eyvallah. Ayşe, Ayşe abicim nereye? Siz anlatmazsanız ben de Barbara sorarım. Abicim yapma. Zıpkı. Nereye gitti o? Ya Riva parka gitti galiba. Siz anlatmazsanız ben Barbara sorarım dedi. Lan ne parkı? Şimdi gidemez. Nizam Eyüboğlu orada. Ne?